Herkese selamlar. Ben Gizemnur Özgür. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bir saç boyası videosuyla karşınızdayım. Kameramı ayarlayamadım. Böyle mi durmalı yoksa diğer türlü mü? <laughs> Kamera açımı pek iyi ayarlayamamış olsam da böyle iyi galiba. Önemli olan saçlarımın tam anlamıyla doğru yansıtması. Yüzümün <laughs> değil, zaten yataktan kalktım. PMS dönemindeyim. İnanılmaz şişim. Yüzümdeki ödemden anlarsınız, ellerimin pufudukluğundan. Ellerim bile çok şiş. Bakın. Her yerim ödemli.
Sabahtan şöyle sabah
Sabah yataktan şu şekilde kalktım. Dip boyası yapmalıyım. <laughs> Diplerim geldi. Şöyle göstereyim. Bugün sizinle diplerimi yapacağız. Ama dip boyası yaparken sadece dip boyası yapmayacağım. Yani buna dip boyası demek birazcık saçma olabilir. Çünkü sadece diplerimi boyasarım dip boyası derdim. Ama bu boyamamın sebebi de diplerimin gelmiş olması. Hatta diyordum ki yok yok bekleyeceğim. Az daha uzasın da öyle yapacağım diyordum. Dayanamadım. Gerçekten yataktan saçlarımı boyayacağım falan diye kalktım. Diplerimin uzamasını bekliyordum tüm saçımı boyamak için. Ama sabredemedim. Bu kadar sabredebildim. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Diplerimi boyarken aynı zamanda tüm saçlarımı da boyayacağız. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Kullandığım boyaları size göstereyim. Saçımın şu anki hali böyle. Şuralar biraz daha önler. Biraz daha küllü sarı. Şunlar falan. Ama şuralar bir tık daha koyu sarı. Hani sanki 8.0'a boyamışım gibi ama halbuki kızıldan döndüğüm için böyle. Diğer videolarıma hakim olmayanlar diğer videolarımı da izlesinler. Koleston'un 12.11'ini kullanacağız bugün. Tabii ki de Palette'nin 10.1'i ile birlikte karıştıracağım. En son saçım boyadığımda da yine bunlara boyamıştım. İkisini karıştırıyorum. Ama bu sefer sonunda merakla her yerde deli gibi aradığım Igora 022 numara. Hiçbir yerde bulunamıyor. Kendi oturduğum ilçeye de baktım. Merkezi ilçeye de baktım. Yani zor buldum. Çünkü geldiği gibi bitiyor. Muhtemelen kuaförler falan tercih ediyor. Geldiği gibi biten bir ürün olduğu için zor bulunuyor. Igora'nın 022'si nihayet bende de var. Ondan da kattım, karıştırdım. Şöyle videoyu başlatmadan önce ben boyamı hazırlamıştım. Tekrar söylüyorum. Palette'nin 10.1, Koleston'un 12.11. İkisini karıştırdım. Koleston'un 12.11'i ekstra yoğun küllü sarı diye geçiyor. O benim böyle delirdiğim küllü sarı <laughs> diye.
Onun için kullanıyorum. Palettenin 10.1'i de küllü açık sarı diye geçiyor. Saçı bayağı bir açıyor böyle, platine yakın falan yapmak isteyenler düzenli olarak saçlarını 10.1 ile boyuyorlar. İşte onlar da gümüş sarıyla falan karıştırıyorlar herhalde, tam bilmiyorum. O yüzden ben de genelde ikisini karıştırıyorum. En son da öyle yapmıştım. Bugün de öyle yapacağım. Saç rengimin, dibimin böyle şunlara falan erişebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Ha, açıcı kullanmayacağım. En önemli şeyi unuttum. Saç diplerimi ekstra açmayacağım. Olduğu gibi kendi saçımın rengini boyayacağım. Çünkü Igora'ya güveniyorum. Igora'yı kattığım için o turunculuklar olmayacağını düşünüyorum ve buna güveniyorum. Bu nedenle saçımı açmadım. Böyle boyamı hazırladım, karıştırdım böyle. Sizden önce hani vakit kaybetmeyelim diye. Şimdi saçlarımı boyamaya başlayacağız. Bismillah. Arkadaşlar benim oğluma bakın ya. Benim oğlum kocaman oldu. Kocaman. Bu şu an koca bir bebek. Gel. Gel aşkım. Gel oğlum. Selam ver. Selam ver. Simba'nın gözü hastalandı yakın zamanda. Bakın görüyorsunuz zaten yine birazcık iltihap birikmiş orada. Bir tane antiseptiği var, sprey. Onu kullanıyoruz. Çok çok iyileşti. Yoksa konjonktivit olmuştu. Bayağı ödemliydi yüzü. Şu an çok çok daha iyi hali. <laughs> Şımarık oğlum benim. Hadi git. Hadi git anneciğim. Ben de bir tarak alıp geleyim. Tarak almayı unutmuşum. Evet, taraklarımı da aldım. Önce bir saçımın her yerine her zamanki gibi bir tarayalım. Bakın şu uçlar şu renkte. Bu rengi de çok seven var. Hatta yakın zamanda arkadaşımı boyadık. Tamamen saçını bu renk istediği için. Ama benim bu videom mu daha önce gelir, yoksa onun saçını boyadığımız video mu daha önce gelir bilmiyorum. Onun saçını boyadığımız videoyu böyle aktif bir şekilde konuşarak çekemedim çok fazla. Çünkü hem yapmam lazım hem konuşmam hem de arkadaşımı yüzünü göstermek istemedik. Böyle biraz şey oldu, zor oldu ama çektim yani. Göstereceğim. Onunkinde şey yaptık. Böyle açık sarı istiyordu ama ben onunla daha böyle küllü bir şeyler hayal ediyordum. 5 kumral yaptık onda da. İlk başta koyu gelecek size videolardan ama şu an saçın akmış hali çok çok iyi mesela. O yüzden 5 kumral yakaladık ve kendisi çok mutlu zaten, beğendi saçını. Benim için de önemli olan o. Ama sizler için de çekmiştim yine, buraya da atacaktım fikir olsun diye. Hani benim bu videom mu daha önce gelir yoksa onun saç videosu mu? Onu kestiremiyorum tam. Bir bakacağız.
Evet, saçlarım şu an böyle. Biraz arkadan gün ışığı da geldi. Camı açtım çünkü boğmasın beni koku diye. Bismillah. Diplerim şu an kendi rengim olduğu için tabii ki diplerimden başlayacağım. Bu arada önüme hiçbir şekilde ayna falan <laughs> almadım yine. Genelde telefon ekranına bakarak boyuyorum. Ön kameradan çektiğim için de videolarımın kalitesi bir tık düşük oluyor. Aslında arkayı kullansam daha iyi ama bakarak yapıyorum ya. <laughs> Yalnız başkasının saçını boyadıktan sonra kendi saçımı boyamak ne kadar zor geldi, anlatamam şu an. Halbuki kendi saçımı hep kendim boyadım yani yıllardır ama. Evet, şu an dip boyamı tamamıyla hallettim. Bütün arkalar, önler falan güzel. Şimdi yavaş yavaş işte uçlara doğru geçeceğim. Diplerim bakın biraz açılmaya başladı gibi. Şöyle aldım saçlarımı. Tekrar bir taramak istiyorum. Çünkü <laughs> ayırırken karıştı. Evet, şöyle bir tarayayım uçlarımı tekrardan. Evet, şöyle taradım. Şimdi buralarımı, dipler tamam olduğu için şöyle bölüm bölüm ayıra ayıra boyamayı düşünüyorum. Ben genelde şöyle yapıyorum. Mesela bu tutamı boyadık ya. Bunu boyadıktan sonra bu şekilde diğer boyadığımla böyle yapıyorum. En son hepsini açıp iyice yediriyorum. Bu esna, yani bu böylelikle boyanmamış bir saç teli kalmıyor. Bazen böyle saç videoları izliyorum. Saç videolarını yaparlarken aynı zamanda işte hayatlarından, böyle şeylerden falan bahsediyorlar. İşte Bir konu oluyor ve onun üzerine konuşuyorlar mesela. Ben genelde saç videolarımı aşırı kısa tutarım. Çünkü hani bir saç videosuna giren insan yani onun neyden neye çevirdiğini, ne hale geldiğini ve neler kullanıldığını görmek ister. Bunları gördükten sonra çıkar. Ya böyle düşünüyorum. Ama bazen de sizinle sohbet etmeyi çok özlüyorum. Çünkü eski videolarımda çok fazla sohbet videolarım oluyordu, vlog videolarım oluyordu. Bunlara çok uzun süre ara verdim biliyorsunuz. En son nişan videolarımı falan atmıştım. O dönem kendi nişanlıyken falan herhalde vlog çekiyordum. Bunlara ara verdim. Şu an hali hazırda elimde bir tane video çekimi var. Kış ayında çekmiştim ve editleyemedim bir türlü. Yani tek kış ayından bir video. Onu editlemeye çalışıyorum. Eğer hoşunuza giderse o videoyla biraz nabız tutacağım. Eğer hoşunuza giderse buralara vlog olayına tekrar geri dönerim diye düşünüyorum. Ama bu videonun altına da eğer tabii ki buralara kadar izlerseniz ve şu an bu dediklerimi duyarsanız ister misiniz? Yani benim farklı video içerikleri de üretmemi ister misiniz? Ona göre hareket edeyim. Yoksa kendi saçımı boyadıkça ara ara işte burayı da atayım mı mesela? Bunu da belirtirseniz sevinirim. Enerjimi falan nasıl buluyorsunuz? Hayatım hakkında merak ettiğiniz bir şeyler var mı ya da ona göre hareket ederim. Evet, burası böyle biraz beklesin. İyice bütün teller boyanmış olsun. Şimdi bu tarafa geçeyim ama sizi sıkmamak için hemen halletmek istiyorum. İşte burası da hazır. Şimdi şurayı taramaya başladım. Diplerim de bu şekilde açıldı ama sapsarı olmasını beklemiyorum zaten. Ne zaman bekliyorum sarı olmasını? Üçüncü veya da dördüncü dip boyamı yapmamda artık şuralarımın küllü sarı, yeni boyadığım renginde böyle olmasını bekliyorum. Yani şu anda saçımı yıkadığımda sapsarı temiz bir sarıyla karşılaşmayı beklemiyorum. Ha, olursa ne ala ama olacağını düşünmüyorum. Bunu da dert etmiyorum. Çünkü açıcısız bir şekilde saçımı açmadan boyası yaptığım için dolayısıyla da zaten hemen sarı olmasını beklemiyorum. Ama çok daha absürt duracağını düşünmüyorum. Üçüncü veya dördüncü dip boyama tam olarak istediğimiz o temiz küllü sarı görüntüsünü yakalayacağımı düşünüyorum diplerimde. Ne zamana tekabül ediyor? Şu anda Mayıs'ın son haftasındayız. Haziran'ın sonu olabilir. 1,5 ay sonra falan olabilir. 1-1,5 ay sonra tamamen o diplerdeki istediğim görüntüyü elde ederim. Zaten size de her çek yaptığımda, boyadığımda çekiyorum. Yani o şekilde diplerim şu anda sapsarı olmayacak zaten. Biraz ses gelebilir dışarıdan, kusura bakmayın. Bu arada ben saçlarımı boyadıktan sonra her zaman bir miktar ayırırım. Şöyle göstereyim.
En sonunda tararım ve tarama işleminden sonra gözüme çarpan yerlere yediririm ve kaşlarımı boyarım. Ama size şunu söylemek istiyorum. Tarama işlemi çok sevdiğim bir kuaför ablam bana söylemişti. Aslında sağlıklı bir işlem değilmiş. Yani saçların yıpranır, kopar, boyanırken saçlarını tarama demişti. Biz sadece o tarama işlemini açıcı yaparken demişti galiba yapıyoruz diye. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama şöyle bir durum var. Ben yapıyorum. İçime öbür türlüsü sinmiyor. Kendi saçımı kendim yaptım ve ayna kullanmadığım için böylesi daha çok içime siniyor. Ve saçlarımda ekstra ekstra bir yıpranmadır, kopmadır, sünmedir. Hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Saçlarımın bakımını eksik etmediğim için olabilir, bilemiyorum ama saç yapısından da tabii ki kaynaklı olabilir. Ben o yüzden böyle çok da ince bir tarak olmadan hani şöyle yüzeysel olarak şöyle her yerine eşit bir şekilde boya yesin diye tarıyorum. Tarama işlemini yapıyorum. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ay yüzüme <laughs> bayağı da küllü oldu Igor'u da kattığımız için. Bu fırçayla yapıyorum ama tabii ki bir kaş fırçasıyla içeri geçtiğimde, balkondan içeri geçtiğimde ince ince tarayacağım. Çünkü sadece bu fırçayla olmaz. Evet, şimdi şu kalanı önce şu diplerime tekrar biraz geçmek istiyorum. Diplerimi göstereyim size. Nasıl görünüyor? <laughs> Umarım turuncu değildir. Nasıl açılacak bakalım. Böyle yüzeysel olarak sürüyorum. Sonra böyle elimle tarama işlemi yapıyorum. Buranın da ne inşaatı bitti ne taktuku bitti. Karşıda inşaat yapılıyor okey ama üst kat komşularımız sürekli devamlı bir tadilat. Ne yapıyorsunuz ki bu kadar, ne olabilir yani? Evi baştan mı inşa ediyorsunuz mesela? Ben bu elle yoğurma işlemi diyorum ben buna, masaj gibi. Bunun çok etkili olduğunu düşünüyorum saç boyasında. Hem ısı olarak aktive ettiği için daha güzel ve daha hızlı tutuyor. Birazcık kimya bilgisi olan herkes bunu anlar bilir. Hem de şey oluyor. Her yerine yemiş oluyor. Bütün boyayı. Bir gıdım boyayı bile israf etmem. Toka da almayı unutmuşum. <laughs> İçeride tokalayacağım. Şöyle 30-35 dakika kadar falan bekletiyorum ben genelde. Bu sefer dip rengime göre de hareket edeceğim. Uçlar çok aman aman açık olacak, dipler çok turuncu kalacak mı bilemiyorum açıkçası. Yani öyle bir şeyle karşılaşacağımı da çok düşünmüyorum ama kesin başıma da gelir şimdi, öyle diyeyim ya. Yani bilemiyorum. Şu yüzümü temizlerim. Diplerimin açılışına göre, uçlarımın da nasıl bir hal aldığına göre hareket ederim. Tabii ki her zamanki gibi kurutup şekillendirdikten sonra karşınıza gelirim.
Evet, şu an duştan çıktım. Size hemen <laughs> kamerayı açayım dedim. Açmadan önce de kaşımı falan alıyordum böyle. O yüzden şuram kırmızı. Daha fazla kızarmadan size saçlarımı göstermek istedim. Evet, şöyle göstereyim. O en başta yakaladığımız küllülük geri geldi. <laughs> Yani şöyle, ben bu rutinle saçlarımı boyamaya devam ettikçe artık saçımın her yeri böyle olacak. Şimdi önemli olan dipleriydi. Şöyle elimle bir açayım. Şuralarım inanılmaz güzel. Tam istediğim gibi kaşlarım da çok güzel açıldı. Diplerim de bu şekilde açıldı. Zaten dediğim gibi diplerimin sarı açılmasını asla beklemiyordum. Açıcı olmadan böyle bile açılması harika bir şey. Şimdi mesela ne olacak? Bir hafta sonra, 2 hafta sonra sadece diplerime uygulama yapacağım ve diplerim de böyle olacak. Onları da zaten sizin için çekeceğim yine. Şu an bu şekilde. Ki bence kurutunca falan da çok da sırıtmayacağını düşünüyorum. Diplerimin açısı, ay konuşamadım. <laughs> Diplerimin dip boyamı nasıl hazırlayacağım? Palette'nin 10.1, Igora 0.22 ve ben Koleston'un 12-11'ini de katıyorum. Bilmiyorum, onu çok seviyorum. <laughs> Küllülük verdiği için herhalde. O şekilde karıştırıp istikrarlı bir şekilde diplerimi hep onunla açacağım. Bence çok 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 iyi açıldı. Bakın. Harika. Saçlarıma zaten bayıldım. Kurutup şekillendirip yine onu da gösteririm, böyle biraz makyaj falan yaparım. O zaman saçlarımı yaptığımda tekrar. Herkese selamlar. Ertesi günden saçlarımın kurumuş ve kurumuş hali böyle <laughs> şekillenmiş diyemeyeceğim. Çünkü kendi haline bu kadar şekilleniyor. Ve saçlarımın böyle kurumuş hali bu şekilde. Tamamen boyadan sonra ekstra bir duş almadım. Hatta bugün belki alırım diye düşünüyorum. Çünkü birazcık terledim. Ama saçımı hemen boyadıktan sonra duşa girmeyi de sevmiyorum. <laughs> Neyse, saçımın işte olmuş hali böyle. Diplerimi de şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle oldu. Bence gayet iyi açıldı diplerim. Turunculuk birazcık olabilir. O da dediğim gibi tek boyamada zaten beklemiyordum yani sarı olmasını ki ona bence yine buna rağmen çok çok iyi açıldı saçlarımın dipleri. Ama şöyle hafif turunculuk var.
Bu da ne olacak? Bir hafta ya da 2 hafta sonra tekrar boyadığımda şu aşağılar gibi bir renk alacak ama buralara bayıldım. Tam olarak istediğim o küllü sarıyı artık elde ettim galiba. Yani böyle makyajla falan gelmeyi düşünüyordum karşınıza ama olmadı. Belki editlerken ki halim öyle olursa hemen 2 dakika çeker eklerim sonuna. Böyle saçlarım. Efsane oldu bence. Bilmiyorum ya. Başarabildiğimi düşünüyorum. Aranızda kuaför varsa onlar da yazsınlar. Yorumlarını merak ediyorum. Evet. 5 sarı, küllü sarı. Artık ne derseniz o.